Benim adım Hüsamettin, yirmi dört yaşındayım. Filistin'den katılıyorum. Burası MasterChef. Kim gelirse gelsin hepsini yiyeceğim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız şeflerim?
Gayet iyiyiz.
Ee, benim adım Hüsamettin. yirmi dört yaşındayım. Ee, Filistinliyim. Ee, MasterChef'e katılmak istedim. Çünkü hayallerim e, daha fazla yani gel, yerleştirmek için. Yani buraya seçtim. Ve inşallah güzel yerlere gelirim. Yani eminim geleceğim yani.
Kaç yıldır Türkiye'desin?
altı aydan beri buraya geldim ama evet ama dört yıldan beri Türkiye'ye gidip geliyorum.
Türkçen çok iyi.
Hüsamettin'in çok ilginç bir hikayesi var. Hüsamettin benim restorana geldi. Bizim restoranda tanıştık. MasterChef için e, aslında uzun bir çalışma döneminden geçmiş. Filistin'de de zaten aşçılık yapıyorsun.
Evet tabii ki. Ee, şimdi ben Filistin'de Türkiye'ye gelmeden önce üç kurs aldım. Aşçılık konusunda diyelim. Sonra hep hayalimdi yani Türkiye'de ben aşık biriyim yani Türkiye'ye. Gerçekten küçükken beri buraya gelip bir şey yapmak istedim e, Türkiye'de. Ve bu fırsat şimdi geldi bana. Başvuru ettim. Çok şükür kabul ettiniz beni. Ve çok güzel bir şeyler yapacağım eminim yani.
Aferin sana.
Bravo.
Teşekkürler.
Şu anda aile Filistin'de mi?
Filistin'de hanım e, sadece halam burada Türkiye'de yaşıyor. Yani ailemden tek kokusu o. Yani halam buraya getirdim benim yanıma.
Filistin'de yaşanan olayları tasvip etmemiz mümkün değil.
İnşallah.
Ee, gerçekten iş çileden çıktı.
İnşallah.
Ee, o yaşta çocukları her gün böyle sosyal medyada gördükçe içimiz parçalanıyor. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Çocukların gözyaşı devam ettiği sürece dünyanın huzur bulamayacağını düşünüyorum. O yüzden de e, Filistin'deki kardeşlerimize desteklerimizi gönderiyoruz. Zaten elimizden geldiği kadar da destekliyoruz. Bir an önce de bu savaşın son bulmasını istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah bir an önce de son bulur.
Eğer gülürsek yani gönlümden gülmüyoruz. Yani ben gülüyorum, her gün gülüyorum ama gönlümden gülmüyorum. Ben buradan belki onlara mesut edebilirim, yani mutlu edebilirim. Eğer başarırsam ki başaracağım inşallah. Eminim ondan. Ee, İnşallah yani ne diyeceğim gerçekten bilemedim.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Başlayabilir miyim?
Beş dakikalık süren var. Başlayabilirsin.
Bir taraf
Hüsamettin bize ne yemek yapacaksın?
E, somon en sevdiğim balıklardan biridir. E, burada tereyağlı, kremalı, limonlu, portakallı bir sos. E, yeşil yağla. Ve şurada mor ot.
Mor ot.
E, mor ot mu? Doğru mu söyledim şefim?
Bu hangisi mor ot? Dereotu.
Bu, bu, bu. Mor ot.
Ha mor ot yok ya bu şey.
Bu dereotu.
O dereotu.
Filiz, Filiz ya da başka bir isim.
Filiz, mikro filiz.
Ee, evet şefim. Bu kadar basit. Garanti oynamalıydım. Yani bu tura geçmem gerekiyordu. Yoksa ben ilerlediğim zaman riski alacağım.
Muskan çok güzelmiş. Özel bir anlamı var mı?
Beş yıldan beri taşıyorum. Ee, özel bir şey yani. Beş yıldan benim boynumda. Evet.
Sosun içine ne var? Bir daha söyler misin?
Ee, limon, portakal, tereyağı, krema, yeşil yağ sonunda koydum ki bu yeşil yağ.
Yeşil yağın içine ne var?
Sadece e, maydanozdan yaptım.
Maydanoz yağı.
Maydanozdan yaptım. Ee, bir de tuz, karabiber, muskat. Bir de şefim size bir teşekkür etmek istedim. Ben bilmiyorum eğer beni hatırlıyorsanız. Ben buraya geldim. Tesadüfen sizi gördüm. Siz MasterChef'ti burada.
Nerede? Ha, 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 ben burada program çekiyordum, evet.
Sizinle bir fotoğraf ee, çekmek istedim. Kırmadınız beni.
Evet. Kırar mıyım, aşk olsun.
Teşekkür ederiz. Bir tek şefim, bir tek sizinle bir fotoğraf almadım Danilo şefim. Ben İzmir'e kadar geldim. Sizinle bir fotoğraf almadım.
iki dakika.
Danilo çok para istiyor fotoğrafa.
Ben ben bilerek yapıyorum ki en azından bütün restoranta gitmek zorundasın yani.
Gideceğim. <laughs> Gideceğim şefim.
Tabii tabii. Danilo İzmir'e gidince Bursa'da bekliyor diyorlar. Bursa'ya gidince İstanbul'da diyorlar. <laughs>
Burası biraz e, limon koydum, e, zeytinyağı ve e, portakal. Nerede o?
Son bir dakika. Karnabaharına nasıl bir işlem uyguladın?
Karnabahar e, sarımsakla, çünkü sarımsak balık ve ekşi şeyler yakışır.
Karnabahara da yakışır.
Karnabahar da yakışır. Bu yüzden karnabaharı seçtim. Bir de çabuk pişer. Yani bu türde patates, pancar ya da bir şeyler.
otuz saniye.
Tabağımı süzmek istiyorum. En önemli şey.
Tabii tabii. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Şefim ben sırf sizin yüzünüzde, yüzünüzden e, somona mesaj yaptım. Gerçekten bildiğiniz bir mesaj.
Masaj mı yaptın?
Çünkü siz yüzde doksan dokuz balığı yediğiniz zaman ağzınızdan bir kılçık çıkartıyorsunuz.
Niye?
Bu yüzden <laughs> korktum yani.
Hiç kılçık yok yani.
Yok yok eminim. Yani çıkarsa afiyet olsun şefim. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkürler Hüsamettin.
Rica ederiz. Afiyet olsun şefim. Hoş geldiniz şefim.
Bulduk canım. Hadi bakalım.
Şefim siz beni anlıyordunuz değil mi? Ne konuşuyordum?
Bence burada herkes arasında en iyi seni alabileceği ben.
Gerçekten.
<laughs> Ama
Çünkü ben finale kadar kalabilirim yani.
sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten efsane konuşuyorsun yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Çok sağ olun.
İnşallah Türkçe ile birlikte Türk mutfağı da öğrendi.
Dediğim zaman orada çok zor bir mutfak, çok teknikli bir mutfak.
Çalıştı mı biraz?
Özellikle e, Osmanlı mutfak. Gerçekten o kadar teknikli bir mutfak ki ben Türk yemekleri severim. E, öğrenmek istedim. Hala öğrenmedim. Yani ben MasterChef'e sırf gelmek için bütün Türk bütün Türkiye'de değil ama gezdim Türkiye'de. Ee, bilgisayarımın önünde oturdum. Bölge bölge inceledim. Çorbalarını, tatlılarını, e, yemeklerini, göre, görsellerini, e, Marmara tarafına, Ege, e, Akdeniz, Karadeniz, Doğu, bunlar yani inceledim MasterChef için. Yani buraya kendimi göstermek için, yani fragman yapmak için, yapmak için gelmedim.
Hüsamettin, e, kalbimiz bütün Filistin halkıyla, her Türk vatandaşı gibi.
Çok teşekkür ederiz şef.
Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Ee, orada yaşanan insanlık dramının, tüm dünyada yaşanan savaşların son bulmasını istiyoruz ama sanki Filistin'deki savaş boyutunu biraz aştı gibi.
Altı aydan beri şef, yedi aydan beri yani ne olacak ki daha fazla?
مسلم.
Ee, İnşallah bir an önce durur. Mehmet Şef'in dileklerine tabii ki katılıyorum.
İnşallah.
Yemeğe gelirsek, yemekte bir sıkıntı yok. Bendeki sıkıntı ve şüphe şu, bu beş dakikada biz senin çalışmanı çok fazla göremedik. Bunun sonunda sıradan bir yemek çıksaydı ben hayır diyecektim. Ama sosunun derinliğini, özellikle sosunun derinliğini çok beğendim. Ve ben de karnabaharı çok yakıştırıyorum bu tip yemeklere. Karnabaharın da gayet güzel, güzel kesilmiş. Belli bir eğitimin, belli bir kumaşın iyi yani, onu da anlıyorum. Buralara kadar da geldin, ne kadar çok istediğini, bunun senin için bir çıkış noktası olduğunu da çok güzel anlatıyorsun. Ülkemizin mutfağına gösterdiğin iltifatlar için de ben sana bir Türk şef olarak teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ee, bu zenginliği görebilmem bizim için çok değerli. Ee, ben sana bir şans daha vermek istiyorum. Evet diyorum ama bir sonraki turda bir saniye bile durmadan çalışmanı da görmek istiyoruz.
İnşallah. İkinci tura geçersem eminim ki beşe kadar, üçe kadar, finale kadar yürüyeceğim. Ben kendimi bilirim yani, inanıyorum.
E, sos güzel. E, o balığı kesmen de güzel. Karnabahar garnitürü de güzel. Bundan sonraki turda biliyorsun bizim verdiğimiz yemekleri yapacaksın. Onlara çok iyi çalışman lazım. Tabakta eleştirebileceğim bir şey yok. Evet diyorum ve bir sonraki turda da artık bunu kendin halledeceksin.
Teşekkür ederiz şef.
Orayı da geçersen başarılar dileriz.
Öncelikle tebrik ediyoruz. İki tane evet aldı. Bravo. Şeflerini daha önce konuştuklarının hepsine katılıyorum. Bazen ben de çok şey söylemek istiyorum ama bu Türkçe tabii ki de e, bazen özellikle bazı konular için biraz yetersiz olduğu için içinde kalıyor yani. Ama tabii ki de biz de herkese gibi zaten barış olan bir dünya hayal ediyoruz yani ve bunu için dua ediyoruz. Ben özellikle şey, aynı gibi Somer Şef gibi düşünüyorum yani sosu kesinlikle farklı bir boyutu getirdi tabağa yani. Çünkü sosu gerçekten güzel hareketlendiriyor bütün tabak. Ee, bu turu geçmek için gayet de yeterli bir tabak. Üç evet ile ikinci turlu seni gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Gel bir önlük de giyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Türkiye'de kaynak olarak kullanman için, ikinci turu hazırlamak için ben sana kitabımı hediye etmek istiyorum, kabul edersen.
Çok teşekkür ederiz.
Ee,
Gerçekten çok kıymetli benim için oldu şimdi.
çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz şefim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullan.
Çok sağ olun.
Hadi Hüsamettin görelim bakalım.
Çok teşekkür ederiz.